Askerlik anılarını bir anlatsana ya.
He?
Askerlik anılarını.
Başka ne vardı?
Koç gibi askerlik yaptık diye ya.
He?
Al sana bulaşık makinesi daha.
O, o, o nasıldı bir anlatsana baştan.
Ya indim işte. Ya komutan beni gördü şimdi. Onu dedi kesin benim oraya verirler dedi. Serdar Asubay'la iki, iki kişi oturuyordu. Bölüm komutanına tekbir verdi. Beni görünce güldü bu.
Niye gülüyor?
Anlamış benim olduğumu.
He.
Tuttu beni böyle. Alın dedi size bir bulaşık makinesi aldım dedi.
Askerlere.
Ya orada hep yaşça büyüğüydü ya.
Hı.
Devre kayıtları vardı ya.
Allah Allah. Sana öyle gelmişti.
Ne bileyim. Acaba.
Ters ters e, ne?
40 yaşında adam vardı.
Ters selam olayı nasıl oluyor?
He?
Ters.
Ya ona karıştırdık. Su içmeyen dedim.
Ee?
Herkes eğitim yapıyor biz su içmeyin diyor. Neyse indim. Ya bu arada ara ara arabalar indi.
Herkes bir anda ortalık karıştı.
Tabi o tekbir veriyor. Ben de kalktım. Muhammed Sözüsü'ne emret komutanım dedim. Arkamı dönmüşüm komutana.
Ee.
Geç.
Onu boya şey göstereceğim. Neydi? Ömer gösterdi de.
Oğlum dedi beni sevmiyor musun sen dedi.
Yok buradan bilgisayar işleyelim.
Seviyor mu komutanım? Niye arkanı döndün geziyorsun? Ya.